Beyik saparmadan Türkmen Türkmenistanım Araçsız bir taraf Türkmenistanım Kalkın ilim Allah seni yalkandır Şan şöhratın dol yedi ıklımı, Beyik adın bütün dünya yayırandır Diyarım sen atavavı meskenim Arka arka kovmum sende yatandır Yaşıl tuğum, ar namısım, mezhevim, Dünyan küllü türkmenle vatansın. Şıpalıdır, sapalıdır dağların, Coşkun deryaların ab kövserdir, Astın genci kenim, üstün hazinam, Dağın daşın, çölüm düzün gövherdir. Mavi altın, kara altın, ağ altın, Bay sen baylığına bereket versin. Abadan koynumda bahtiyar halkım. Vakı baharımda yaşasın erkin. Dünya dursun beyik diyarım dursun. Yaşıl ağlasmanda al asmanda pasırda. Ey menin ovadan nocuvan yurdum. Bahtiyar yaşasın altı masırda. İyriymişim otum çöpüm dermandır Tene kardır derde doğadır hoval Türkmenistan menin secdege himsin Türkmenistan adını dilimde doğadır